Herkese selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir. Biraz doğaçlama konuşacağım bu arada. Onu ben söyleyeyim. Bu kanalla alakalı videolarım hoşuna gidiyorsa beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da paylaşmayı da ihmal etmeyin. Konumuz şu baylar ve bayanlar. üç yüz altmış sekiz abone oldum. Bu arada teşekkür ederim. Bu kanalı ayakta tutmam bayağı bir zor oldu. Video üretmem de bir tık zor. O yüzden niye video falan gelmiyor diye aklınızda soru işareti var ise şunu cevaplamak istiyorum. İlk önce zamanım pek yeterli olmuyor. Hafta içi falan çalıştığım için akşam yorgun falan geliyorum. O yüzden video falan atamıyorum veya çekemiyorum. Bazı sıkıntılar oluyor. İllaki. Yani benim için de bayağı bir zor oldu yani. Yani çekiyorum. Yani videoya da atıyorum fakat istediğim sonucu alamıyorum. Yani onca çaba, emek yani çok iyi olmadı, olmuyor benim için yani. Yani videolarımın yani videolarımın altına yorumlarda olmadığı için pek etkileşim olmuyor. Ama şunu söyleyebilirim ki Garry's Mod'daki dört beş videom bayağı bir izleniyor. yirmi iki bin biri, yirmi bin civarı. Bu arada videolarımı da izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Buraya da eğer bu kısma kadar dinliyorsan sevgili kardeşim, bana destek olup yardımcı olursan sevinirim. Yani birkaç da bilgi vereyim de yani. Yani beş ay sonra internetin süresi doluyor. Belki video atmam mümkün olamayacak. Belki bir mobil veriye falan geçme ihtimalim de olabilir. Öyle video falan atabilirim fakat şöyle bir dezavantaj oluyor benim için.
Yani videolar bir iki gigabayt olduğu için atmam falan çok gigabayt pahalıya geldi. <clears throat> Düzeltiyorum. İnternet yediği için bir iki gigabayt. O yüzden videonun kalitesini düşürüyorum. Ama görüntü de pek iyi olmayabiliyor yani ister istemez. O da yani şimdi ne yapacağımı da bilmiyorum. Gelişim veya Star Rail videosu falan çekmeyi düşünüyorum. Fakat hangi şeyin videosunu çekeceğim hakkında bir karar vermedim. Yani bir bilgisayarımı da değiştirdiydim. M S I Claw'a falan geçtim, el konsolu. Yani eski laptopum da maalesef bir hafiften sıkıntı çıkarmaya başlayınca, yani beş buçuk altı senelik bir laptop olduğu için bazı oyunlarımın videosunu falan çekmeyi düşünüyorum. Hikaye bazı oyunları falan. Fakat o zaman <clears throat> o zaman eskiden çekme imkanım olmuyordu yani. Sistem yetersiz olduğu için falan. Yani çekmeyi de düşünüyorum yani. De bilmiyorum tutar mı tutmaz mı bilmiyorum yani. Tutarsa da sağ olun, var olun. <clears throat> Bu arada öksürdüm bu arada, kusura bakmayın. Şimdi bir tane bir oyunun bir serisini çektiydim. Finalde yapmıştım bir sene önce. Onda da pek tutmadıydı. sekiz izlenme, elli izlenme falan filan. Pek istediğim sonucu alamadıydım yani. Hikaye bazlı oyunlarda falan. İşte bir tane bir seri yapmayı düşünebilirim belki Minecraft'tan veya ne bileyim popüler bir oyunun seri yapabilirim falan.
Da işte yani yine imkanlarım var da süre yetmiyor, bilmem ne oluyor. Bazen de bir genç videosu çekeyim dedi diyorum, bir artifact domaini falan. Giriyorum falan, bir karakter kasmaya çalışıyorum falan filan. Tabii bu arada biraz saçma sapan konuştum yani. Konudan sapıyorum. Bu arada kusura bakmayın da. Yani birazcık hazırlıksız yakalandım biraz. Yakalandım demeyeyim de hazırlıksız başladım bu sesli konuşma mevzusunu falan. Yani gidişat ne olacak kanalda onu ben söyleyeyim. Eğer internetim falan her şey yoluna gider ise belki bir sesli videolar falan, bir oyun serileri falan çekmeyi düşünüyorum da bazı videolarım pek tutmuyor yani. Ne yapsam yapayım yani. Bazen video da atamıyorum falan. yirmi dört megabit olduğu için yani. O kadar da elimdeki imkanlarla size bir video içerik üretmeye çalışıyorum. Yani öyledir. Bakalım. Evet, bu videonun sonuna geldik bu arada. Size tekrardan söylüyorum, hangi oyunun çekeyim yani. Hangi oyunun serilerini, hangi oyun serisini seri bir video yapmamı istiyorsanız altından yorumlara yazmanız yeterli yani. Yorum yazmak ücretsizdir. Ücretli değildir. Bunu bilmeyen arkadaşlarımıza <laughs> diyorum, ücretsizdir. Yorumlarınızı da yazın. Yazın gitsin yani. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı da like ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.